Space Station.
Binlerce takı ve tasarım sergilendi.
I'm Italian.
İtalyanım. İlk defa katılıyorum bu fuara. Çok iyi bir fuar. Umarım şirketimiz için de iyi bir fırsat olacak. Çok güzel bir alan.
Uh, it's a very nice place.
İstanbul'da bu yıl elli üçüncüsü yapılan Kuyumculuk ve Mücevher Fuarı'nda kırk bin aşkın sektör temsilcisi bir araya geldi.
Biz e, piyasada um, pırlanta tedar tedarikçiliği yapıyoruz. Hindistan'dan getiriyoruz.
Yüzükten bilekliğe, kolyeden küpeye, gerdanlıktan hatta bibloya kadar binlerce ürün İstanbul Kuyumculuk ve Mücevher Fuarı'nda.
Bizim e, ürünlerimiz genel olarak pırlantadır. Bu bakımdan klasik ürünlerimiz var. Klasik üründen kastım tek taş, beş taş. Ama onun dışında bizim fantazi ve baget grubumuz da çok büyüktür.
Hadiseyle birlikte de özel bir seçki yaptık ve fuara özel bu seçkiyi e, tüketicilerle buluşturuyoruz. Çok ince işçiliklere sahip ürünlerimiz var. Mesela telkari dediğimiz yöntemle yapılan yüzüklerimiz şu anda çok popüler.